Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün iki Mart iki bin yirmi dört Cumartesi günü ve Rusya ile Ukrayna arasında savaş hem bütün şiddetiyle devam ediyor hem de ayrıca önceki videolarda da konuştuğumuz üzere bu savaş çevre bölgelere de yayılma riski taşıyor. Bugün sizinle bunu, bunları ayrıntılı olarak konuşacağız. Şimdi Ukrayna'da sahadaki durumdan bahsedecek olursak artık hani herkesin söylediği üzere şu anda sahada e, inisiyatif büyük ölçüde Rusların eline geçmiş durumda. Ve Ruslar Avdiivka'yı ele geçirdikten sonra ağır ağır da olsa ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Fakat şunu ayrıca göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ruslar bazı yerlerde biz aldık dedikleri, yani ele geçirdik dedikleri bazı bölgeler, bunların pek çoğu henüz gri alanda yer alıyor. Yani belki bir alanı, bir bölgeyi gerçekten Ruslar ele geçiriyor fakat daha sonra oradan geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Ee, mesela Ruslar işte e, bu Donbas tarafında, yani Avdiivka'nın e, batısında e, Krasnoye, yani Ivanov e, köyüne ele geçirdiklerini söylemişlerdi. Fakat bugün Rus kaynaklarının haberlerine bakıyorum. Orada çatışmaların devam ettiği bilgisi geliyor. Halbuki daha dün Ruslar burayı tamamen ele geçirdiklerini söylemişlerdi. E, bugün de mesela Rusların yine Rus kaynaklarında Rusların Novomihailovka'da, yine Avdiivka'nın batısında, orada Novomihailovka köyüne bayrak diktikleri söyleniyor. Fakat yani bu henüz teyit edilmiş bir bilgi değil. Dolayısıyla bütün bu tarz bilgilere biraz ihtiyatla yaklaşmak gerekiyor. Bunun dışında Rus kuvvetleri ayrıca Zaporojye'de ilerlemeye çalışıyorlar. Zaporojye'de Ukrayna kuvvetlerinin en güneyde ilerlediği nokta vardı. Biliyorsunuz Rabotine köyü. Rabotine köyünü hem batıdan hem de güneyden ele geçirmeye çalışıyorlar ve köyün merkezinde çatışmalar hala devam ediyor. Yani orayı ele geçirebilmiş değiller fakat Ukrayna kuvvetleri de tabii Zaporojye tarafında cephe yarılmasın diye onlar da oraya yükleniyor ve ufak bir köy ama çatışmalar yani epey bir zamandır neredeyse yani bir hafta on gündür devam ediyor. Bunun dışında Herson tarafında en önemli olay orada biliyorsunuz Herson ilinde Dnieper Nehri denize dökülüyor ve Dnieper Nehri'nin doğu yakasında Ukrayna kuvvetlerinin tuttuğu bazı köprü başları vardı. Bunlardan en önemlisi Krinki idi ve daha bundan yani en az bir hafta on gün önce Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin ve Savunma Bakanı Sergey Shoigu burayı ele geçirdik. Krinki tarafında Krinki tarafı nehrin doğu yakası Ukrayna güçlerinden tamamen temizlendi demişlerdi. Fakat bugün yine Rus kaynaklarının haberlerine bakıyoruz. Krinki civarında Ukrayna güçleriyle çatışmalar devam ediyor. Fakat şu da var. Yine dün Rus kaynaklarının bu yazdığı bir şeydi. Orada Ukrayna güçleri nehrin doğu yakasına e, şey e, böyle ayrıca takviye kuvvet çıkarmaya çalışıyorlar ve orada bazı yerlerde böyle ufak tefek de olsa köprü başları elde etmiş durumdalar. Bunlardan bir tanesi Herson'daki meşhur Antonov Köprüsü. Rusların geri çekilirken havaya uçurduğu Antonov Köprüsü'nün doğu yakasındaki ayağı. O tarafa Ukraynalılar asker çıkarmayı başarmış durumda. Fakat orada tabii şey var, can kaybı inanılmaz boyutlarda. Yani son derece kanlı çatışmalar devam ediyor. Ee, öbür taraftan e, şu anda dolayısıyla yani sahada e, durumun e, Rusların inisiyatifinde olduğunu zaten herkes kabul ediyor. Fakat Rusların henüz böyle Avdiivka'yı ele geçirdikten sonra böyle başladıkları büyük bir taarruz yok. Bunun zaten Zelenski de söylemişti geçen hafta, geçen haftaki basın toplantısında, daha sonra bu birkaç defa dile getirildi. Şimdi Ukrayna'da Rusların büyük bir taarruzunun özellikle e, ilkbahar sonları, yaz başlarında olması bekleniyor. Yani belki daha da e, erken olabilir fakat şu anki henüz Rusların büyük taarruzu değil. E, şeye, Rusların geniş çaplı taarruzuna daha bir iki ay var. E, bunun dışında Ruslar bugün e, bugün sabah erken saatlerde Odessa'yı vurdular ve en son e, haberlere göre orada üç sivilin hayatını kaybettiği bildiriliyor. Bir apartmanın bir cephesi olduğu gibi çöktü Rusların İHA saldırıları sonucunda. Bunun son, bunun dışında da ayrıca dün bir izleyiciden bir soru gelmişti. Zelenski'nin Harkov iline yönelik, Harkov'da yaşayanlara yönelik yaptığı bir açıklama vardı. Neydi diye. Zelenski şunu söyledi. Biz henüz savaş nedeniyle Harkov'dan kaçanlara şehrinize geri dönebilirsiniz, gidin evlerinize yerleşin diyemiyoruz. Çünkü Harkov'a hala Ruslar saldırı düzenlemeye, yani hava saldırısı düzenlemeye devam ediyor ve e, yani böyle füze ve İHA saldırıları düzenlemeye devam ediyorlar. O nedenle bizim hem bir taraftan Harkov'a vatandaşlarımızın rahatlıkla dönebilmesi için hem oraya hava güvenlik sistemleri getirmemiz lazım, hem de ayrıca Rusları mümkün olduğunca oradan uzaklaştırmamız lazım diyor. Harkov biliyorsunuz şeye, Rusya sınırına sadece kırk kilometre mesafede yer alıyor. Fakat Zelenski şunu söylemiyor. Yani Harkov düşmek üzere, oradan kaçan kaçsın anlamında söylememiş bunu. Ha, ama şu var tabii, Harkov'un yüz kilometre kadar doğusunda yer alan Kupyansk'ta şu anda yine kanlı çatışmalar devam ediyor. Ruslar oradan da cepheyi yarmaya çalışıyor. Fakat Zelenski yani ey vatandaşlar kaçın Harkov'tan demedi. Ona da bir açıklık getirmiş olalım. Bunun dışında savaş yayılıyor demiştik, yayılma riski taşıyor demiştik ve dünkü videoda da bahsettiğimiz üzere bu yayılma riski taşıdığı yerlerden bir tanesi komşu Moldova. Ve e, dünkü videoda Moldova'nın Transdinyester bölgesinden bahsettik.
Slav azınlığın yaşadığı Transdinyester bölgesinden. Şimdi bir de gündeme Gagavuz Türkleri konusu geldi. Moldova'nın güneyinde de Gagavuz Türkleri yaşıyor. E, Gagavuz Türkleri kimdir? E, kısaca söyleyecek olursak bunlar e, diğer Türk boylarının pek çoğundan farklı olarak Gagavuz Türkleri Hristiyanlığın Ortodoksluk mezhebine mensup. Yani Müslüman değiller e, ve zamanında Ortodoksluğu benimsemişler. Bunlar e, zamanında Balkanlara e, Karadeniz'in ve Hazar'ın kuzeyinden geçerek gelen Oğuz ve Peçeneklerin soyundan geliyor. Yani Gök Oğuz isminden Gagavuz'a dönüşmüş ve bunlar ağırlıklı olarak zamanında bugünkü Bulgaristan'ın kuzeydoğusunda bulunan Deli Orman bölgesine yerleşmişler ve bugün Romanya'da bulunan Dobruca'ya yerleşmişler. Ve Osmanlı döneminde de yine şey olmuş, Osmanlı bünyesinde yaşamışlar. Fakat Osmanlı'nın politikası dini ağırlıklı olduğu için yani Osmanlı yöneticileri hiç şey diye düşünmemiş. Ya burada yaşayanlar da Türkçe konuşuyor, bunlar bizden dememişler. Bunlar da yine gayrimüslim olarak yaftalanmış o dönemde. Daha sonra peki bugün yaşadıkları bölgelere nasıl geliyorlar? bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Savaşı sırasında Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ruslar biliyorsunuz o zaman Edirne'ye kadar geliyorlar. Edirne'den Ruslar geri çekilirken Bulgaristan'dan iki yüz bin civarında Bulgar köylüyü alıyorlar ve yeni ele geçirmiş oldukları Besarabya bölgesine, yani bugünkü Moldova'ya ve bugünkü Ukrayna'nın güney bölgelerine yerleştiriyorlar. Ve Bulgarlarla beraber o dönemde yanlarında şeyi de alıp getirmişler. Gagavuz Türklerinin de büyük kısmını alıp getirip yerleştirmişler. Ruslar ve Gagavuzlar o şekilde gelip yerleştikleri için Gagavuzlarda eskiden beri şey var. Yani Ruslara karşı, Rusya'ya karşı daha sempatiyle yaklaşan bir topluluk diyebiliriz. Mesela Kırım Tatarlarından bu konuda çok farklı durumdalar. Ve Gagavuzların Moldova'nın güneyinde özerk bölgeleri var. Transdinyester'den farklı olarak. Transdinyester'de Slav kökenli topluluk Ruslardan da aldığı destekle biz buradan ayrılıyoruz dedi. Fakat Moldova Anayasası'nda mesela Transdinyester bölgesi diye bir şeyden bahsetmez. Fakat Gagavuz özerk bölgesinden bahseder. Yine böyle bir Moldova haritasına aldığımız zaman şöyle değerli izleyenler, bakın Moldova şurası, Ukrayna burası, Romanya şurası ayrılıkçı Transdinyester bölgesi, Gagavuzların yaşadığı bölge burası ve Moldova zaten otuz üç bin kilometre kare yüz ölçümüne sahip küçük bir ülke. Gagavuz özerk yerinin yüz ölçümü ise bin sekiz yüz kilometre kare. Yani küçük bir ülkenin yirmide biri kadar. Yani onun da epey küçük bir kısmı diyebiliriz. E, fakat sayıları yüz binin üzerinde. Moldova'da yaşayan Gagavuzların, Ukrayna'da yaşayan Gagavuzlar daha farklı, o ayrı bir konu. Ukrayna'da otuz bin civarında Gagavuz Türk'ü yaşıyor. Özellikle güneyde Odessa'nın e, şeye yakın olan batı bölgelerinde otuz bin civarında Gagavuz Türk'ü yaşıyor. E, Moldova'dakiler e, ise daha farklı e, ve e, bu Gagavuz Türkleri e, Rumenlerden haz etmiyor. Yani e, Moldovalılar, dün de konuşmuştuk, Rumenlerle aynı kökten geliyorlar ve Sovyetler Birliği'nin dağılma sinyalleri verdiği bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında Moldova'da Romanya ile birleşme eğilimleri ortaya çıkınca bir taraftan Transdniester'deki Slav nüfus, bir taraftansa Gagavuzlar e, şey yapmışlar, ayaklanmışlar. E, Transdniester'deki Slav nüfusun arkasında şey var, Sovyet ordusu var. E, Gagavuzların arkasında hiç kimse yok. Fakat bunlar da ayaklanmışlar. Biz de Romanya e, sınırlarında yaşamak istemiyoruz diye. E, ve birkaç sene süren bir bağımsız Gagavuz Devleti diye bir şey kuruluyor. Yani kimse tarafından tanınmayan. Daha sonra Türkiye'nin girişimleriyle o zamanki Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in desteğiyle bir e, özerk bölge kuruluyor ve Gagavuz özerkliği anayasaya da Moldova anayasasına da işleniyor. Fakat Gagavuzlar sürekli olarak Moldova'nın kendi haklarını, kendilerinin haklarını e, sürekli tırpanladığını söylüyorlar. Ve e, üstelik de e, şeyde mesela ekonomik olarak da Moldovalılar mesela genelde çalışmak için Romanya'ya gider, Avrupa ülkelerine gider. Gagavuz Türkleri ise ya Rusya'ya gidiyorlar ya da Türkiye'ye gidiyorlar. Ve bu arada e, ben Moldova'ya işte bundan en son üç yıl, yani iki yıl önceki gidişimi saymazsak işte bir beş yıl önce gitmiştim, biraz daha uzun süreliğine. Moldova'nın zaten ekonomik durumu kötü. Gagavuz bölgesi Moldova'nın ortalamasından daha da kötü durumda. E, ve e, ekonomik ilişkiler işte daha ziyade Rusya ile ve Türkiye ile. En son Gagavuz yeri e, Özerk Bölgesi e, Başkanı e, Yevgeny e, Gutsul e, Moskova'yı ziyaret etti dün akşam ve Rusya Parlamentosu'nun e, üst kanadı olan Federasyon e, Konseyi Başkanı Valeria e, Matvienko ile bir araya geldi ve Moldova'nın baskılarına karşı Rusya'dan destek istedi. Yani Rus askeri gelsin bizi kurtarsın demiyor ama Rusya'dan diplomatik destek istiyor ve ayrıca e, ulaşım konusunda da bazı kolaylıklar istedi. Yani Moldova'dan direkt e, şeye Moskova'ya, Rusya'ya ulaşım imkanı tekrar sağlansın dedi. Ve Gagavuz Yeri Başkanı yanı, e, yanında Gagavuz Parlamentosu Başkanı ile beraber e, gitti. E, şimdi e, bu tabii biraz Moldova'da olsun, Ukrayna'da olsun biraz yankı uyandırdı. E, buradan e, ve şu var. E, Gagavuzlar e, iki bin on dört yılında da bir bağımsızlık referandumu düzenlemişlerdi ve referandumdan bağımsızlığa evet kararı çıkmıştı. O zaman da şunu söylemişlerdi. Ben o zaman Gagavuzların başkanıyla röportaj yapmıştım. El Cezire Türk adına çalışıyordum o zaman. Bana şunu söylemişti. Gagavuzların Moldova Anayasası'nda hakları var. Moldova'nın dış politikasında Gagavuzlar şeydir, hükümete ortaktır. Yani bize danışmadan Moldova hükümeti kendi başına karar alamaz. Fakat Moldova hükümeti bize sormadan Avrupa Birliği'ne yakınlaşıyor demişlerdi. Ve şimdi Moldova hükümeti dümeni tamamen batıya, tamamen Avrupa Birliği'ne doğru kırdığı için Gagavuzlar da biz bunu kabul etmiyoruz diyorlar. Bu da Moldova'da yeni bir iç çatışma konusu. Fakat şunu söyleyebiliriz. Gagavuzların yaşadığı bölge hem çok küçük, hem silahlı kuvvetleri yok, hem arkalarında, yani zaten bir tarafı Moldova'nın Ukrayna, bir tarafı Romanya ve ayrıca kendi içinde de birkaç ufak bölgeye ayrılmış durumda. Dolayısıyla oradan bir bağımsız devlet falan öyle bir şey çıkmaz. Transdinyester kadar bile şeysi olmayan, yani öyle imkanı olmayan bir yer. Fakat bu da ayrıca Moldova'yı karıştıran bir diğer etken olabilir. E, fakat dün de söylediğim üzere bence Rusların daha ağırlıklı tercihi etnik Moldovalılar içindeki Rus yanlısı olan unsurlara ağırlık verecekler diye, diye düşünüyorum. Evet, ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.